Dinleyin. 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 Dinleyin ve kulak verin, kulak verin öykümüze.
Benim öykümde sevgilisi uğruna sözde beni seven sahibimin bırakmasıyla başlar.
Canlı Oyuncu Platform'dan herkese merhabalar, ben Elvan. Bugün Ankara'da çok güzel bir filmin galasından sesleniyoruz sizlere. Sokak Çocukları filminin oyuncusu Burhan'layız. Türkiye'de sanırım ilk defa değil mi Burhan?
Evet, evet Elvan Hanım. Türkiye'de ilk defa yapılıyor bu proje bildiğiniz gibi. Hayvanlar üzerine yapılmış Türkiye'deki ilk proje. Ee, burada çok büyük mesajlar var. Ee, sokak hayvanları bizim canımız. Biz bunu her şeyiyle A'dan Z'ye gönüllü olarak e, bütün ekip, yönetmeni, yapımcısı, e, oyuncuları, kamera arkası, yani bir sinema filmindeki herkes e, bu işi gönüllü olarak kabul ettiler. Yani bu projeyi çocukların hayvanları sevmesi için, sokaktaki yaşayan hayvanları gördüklerinde onlara karşı davranışlar, bu filmde her şeyi yansıttık. Her şey var. Kötü insanlar var, iyi insanlar var.
Karşılaşılan zorlukları da anlatıyor.
Karşılaşılan zorluklar var.
Olması gerekenleri de anlatıyor.
Evet, yani çok özel bir film gerçekten.
Ne de ziyaret ettiğimiz bir hayvanat bahçesi. Oradakiler hem cinslerinin en güzel örnekleridir. Bir star özeni içinde bakılırlar.
Beni en çok etkileyen şey şu oldu. Bütün geliri sokak hayvanlarına kullanılacak.
Dirilirken sakatlanmışızdır. Hepimizin içinde barınaktan kurtulma özlemi vardır. Ön patilerimizi tellere dayayıp beni al deriz. Oyuncu küçük köpekler evlerde öğrendiği takla atma, pati verme gibi hünerlerini gösterirler.
Ticari kay- kaygısı olmadığı gibi tamamen yani Türkiye'de ilk kez yapılmış en samimi projelerden birisi diyebilirim. Bence buradan büyüklere sesleniyorum. Çocuklarını alan gelsin. Milli Eğitim Bakanlığı çocukları olabildiğince haftada bir gün bu filmi izlemek için Taarruz A V M'de mi olacak Ankara'da?
Evet, Taarruz A V M'de tabii başka yerlerde de vardır muhakkak. Ee, Ankara için konuşuyorum. Türkiye'nin her yerinde e, şu anda e, çok büyük bir ilgi var. E, yeni yeni film vizyona girmeden evvel çoğu büyük şirket, e, sinema salonu sahipleri bize salonlarını açtılar. Onlara da buradan minnettarım. Bu proje olduğu için ayrıca teşekkür ederim.
Öykülerimize kulak verin.
Dinleyin. Din.
Şu an yönetmenimiz Faruk Bey'le beraberiz ve bizim oyunculardan, başrol oyuncularından Bilo Can.
Ee, çok büyük bir rahatsızlık göster- geçirdim. Rahatsızlığımı geçirdiğimde en yanımda bir doğal bir afet geçirdim. Bir sel baskınına uğradım. Hastalığımda onlar beni hiç terk etmediler. Hastalığımda yanımda bunların vermiş olduğu bağışı, bağışıklık, kanser dahi bütün hastalıkları yenebiliyorsunuz. Hayvanı besleyerek bütün hay- Ve onlara karşı bir vefa borcum vardı.
Değil mi?
Ve sokak hayvanların tamamı sokaktan toplanmış hayvanlardı. Bunlar için e, sokak hayvanları besleyen bireysel beslemeciler vardı. Hepimizin zorlukları vardı, engelleri de vardı. Bu engellerin en başında hayvan sırtından beslenen dernekler, vakıflar, federasyonlar var. Hayvan sakatlayıp dilendirenler var. Ben bu filmde en çok motosikletçi camiadan destek aldım. Şimdi burada gene en çok onlardan destek alıyorum. Yani filmin konusu çocuklarla hayvanlar arasında bir köprü kurmak. Sokaklarda sadece e, hayvan toplamıyoruz. Aynı zamanda da terk edilmiş insanlar, çocuklar da. Biraz daha bunları sevmesini istiyoruz. Sevgi yüzümüzü yeniden kazanmamızı istiyoruz. Biz Türklerde hayvanlar bir gelenektir. Hayvan Türklerde hayvanların geleneksel bir yaşamı var. O yaşamı yeniden geri getirmek istiyoruz.
Osmanlı'dan kalan aslında gelenek göreneklerimizi devam ettirsek değil mi?
Osmanlı'dan kalan, daha sonra geleneklerden kalan. Ama şimdi işte dediğim gibi her şeyde Osmanlı diyoruz, her şeyde Türk geleneği diyoruz ama hayvanlara gelince Arap kültürü.
Evet, doğru.
Dokunursan abdestin kaçıyor. Ve ben hem bunu yapayım dedim hem de bunun geliriyle dedim hayvanlar için yaşam alanları, işte onların sağlık ihtiyaçlarını çözecek birçok şeyi karşılamayı düşündüm. Ve dediğim gibi burası bir gönüllü ordusu. Filmi çekerken de gönüllü ordusuyla çektik. Seyrederken de gönüllü ordusuyla seyredeceğiz.
Hocam elinize kolunuza sağlık, yüreğinize bu filmin hakkını vermesi için çocuklarınızı alın alın gelin.
Onu hep beraber yapacağız zaten. Bu işlem tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz bu sokak hayvanlarının, yani daha doğrusu halkı, insanları biraz daha duyarlı olmaya davet etmek ve çocukluktan başlayacak olan bu hayvan sevgisini ne kadar çok aşılayabilirsek çocuklara çok iyi olacak diye düşündük. Böyle bir projeye destek olmaya çalıştık, çalışıyoruz.
Bizim altı, yedi, sekizinci sınıf öğrencilerimiz var. Burslu olanlar, onları getiremedik, çok istediler. Çünkü biz kendi kurumumuzda sokak hayvanlarını e, besliyoruz ve oradan da ayrıca sahiplendiriyoruz.
Bak gördün mü? Hiçbir şeyim yok. Severmiş. E, yaşayacaksın oğlum. Yaşayacaksın. E, sen iyileşeceksin. İnan iyileşeceksin. İnan ki.
Dinleyin, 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 dinleyin ve kulak verin bizim öykümüze.
Dinleyin ve kulak verin, kulak verin bizim öykümüze.
Ben Safis.
Ben Irma.
Ben Zeus.
Bıdış ve ben.
Ve barınaklarda sahiplenmeyi bekleyen binlerce sokak.
Ve barınaklarda sahiplenmeyi bekleyen binlerce sokak köpeği.
Kulak verin biz sokak köpeklerine. Barınaklarda yiyecek değil, sıcak bir yuva ve sevgi dolu bir aile bekliyoruz. Unutmayın, size anlatacak her birimizin uzun uzun hayat hikayeleri var. Sizleri hep bekliyor olacağız.
Sizleri unutmayacağım.